Rus uzman, Atina Ege adalarını askerden arındırarak Ukrayna'ya R M yetmiş füze rampaları vermeye hazırlanıyor. Dendias, Karabağ'dan ders aldık. Erivan'la işbirliği yapacağız. Cephe genişliyor. İran da işin içinde. Bakü ve Ankara dikkatli olmalı. Hamas'tan ateşkes açıklaması. İsrail'in şartları kabul edilemez. İspanya tarih verdi. ULAQ SİDA'nın envantere girecek versiyonu görüntülendi. T F altı bin motoru ilk kez çalıştırıldı. KIZILELMA'ya güç verecek. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Rus gazeteci Viktor Mudri, Mitsotakis-Zelenski görüşmelerinin gizli gündemini ortaya çıkararak hem Moskova'nın Mitsotakis'in bulunduğu Odessa'ya düzenlediği füze saldırısını hem de Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zakharova'nın son açıklamalarını değerlendirdi. Rus propagandası mı yoksa gerçek planlar mı bilinmez, ancak Rus uzman Atina Ege adalarını silahtan arındırarak Ukrayna'ya R M yetmiş füze rampaları vermeye hazırlanıyor dedi. Rus uzman, Kyriakos Mitsotakis'in Ukrayna'ya yaptığı gizli ziyaret ve Vladimir Zelenski ile görüşmesi hakkında çok şey söylendi. Gerçekten de bu ziyaretin gizli bir yanı vardı ve bu da Yunan Başbakanı'nın yakın gelecekte Ukraynalılara hangi silahları verebileceğine ilişkin gündemiyle ilgiliydi, dedi. Yunanistan Başbakanı Ukrayna'ya tam da bu amaçla, yani Kiev'e daha fazla silah ve mühimmat göndermesini bizzat isteyen A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın talebini yerine getirmek için gitmişti. İfadesini kullanan Rus gazetesi şöyle devam ediyor. A B D Dışişleri Bakanı'nın Odessa ziyaretinin hemen ardından Başbakan Mitsotakis'le yaptığı telefon görüşmesinde Yunanistan'ın Ukrayna'nın güvenliğine yönelik devam eden katkılarından dolayı A B D hükümetinin şükranlarını ifade etmesi tesadüf değildir. Zelenski'nin şu anda acilen ihtiyaç duyduğu şey uçaksavar silah sistemleridir. Yunan hükümeti Rus uçaksavar sistemlerini transfer etmeyi reddediyor. Çünkü bu Yunanistan'la Rusya arasında imzalanan sözleşme kapsamında Rusya'dan izinsiz üçüncü ülkelere transfer edilemez. Atina'nın ilave F I M doksan iki Stinger Mand Bass taşınabilir sistemleri sağlaması muhtemeldir. Ukraynalılara şu ana kadar Ege adalarından aldıkları altmış sistem tedarik edilmiş durumda. Buna ek olarak bir de eski Doğu Almanya'dan teslim aldığı O S A A K, O S A A K M hava savunma sistemleri var. Yunanistan ayrıca depolarında bulunan yüz beş milimetrelik çekili topların yanı sıra yine Doğu Almanya cephaneliğinden alınan B M P bir ve yirmi üç milimetrelik Z U yirmi üç ikiyi de doğrudan tedarik edebilir. Yine adalardan. Bu silahlar özellikle Rus insansız hava araçlarına karşı etkilidir. Son olarak yine Doğu Alman cephaneliğinden alınan ve Doğu Ege'deki adaların silahsızlandırılması anlamına gelecek olan ve Ukrayna'ya transfer edilebilecek R M yetmiş roket atarları var. Bu füzelerin adalardan çıkarılması yüksek ateş gücü nedeniyle operasyonel planları önünde büyük bir engel teşkil ettiklerini düşünen Türkler tarafından zaten hararetle istenmektedir. Moskova, Yunanistan'ı hedef almış durumda. Ukrayna'daki savaş nedeniyle Rusya'nın kara listesinde üst sıralarda yer alıyor. Her halükarda Yunanistan, A B D'nin Ukraynalılar için mühimmat istemesiyle birlikte Ukrayna'daki savaşın yine merkezinde yer alıyor. Diğer A B ülkelerine karşı dokunulmazlığı olan Türkiye'nin durumuysa böyle değil ifadelerini kullandı. Öte yandan Dışişleri Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre Türkiye ile Yunanistan arasındaki siyasi diyalog toplantısı on bir Mart'ta yapılacak. Ankara'da gerçekleştirilecek toplantıda Türkiye ve Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcıları Burak Akçapar ve Alexandra Papadopoulou bir araya gelecek. Görüşmelerde ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel ve uluslararası konular ele alınacak. Yunanistan, Karabağ Savaşı'ndan alınan dersleri dikkate alarak Erivan'la işbirliği yapacak. Atina ayrıca insansız hava araçlarına karşı bir kubbe oluşturulmasıyla birlikte ordusunda reform yapmaya hazırlanıyor. Savunma Bakanı Nikos Dendias, Naftemporiki gazetesine verdiği mülakatta ülkenin silahlı kuvvetlerinin Gündem iki bin otuz adlı büyük bir reform hazırladığını kaydetti. Milli Savunma Bakanı Dendias, verdiği röportajda ülkenin sadece hazır silah sistemleri satın almayı bırakıp yerel katma değeri olan ve ülkenin kalkınmasına katkıda bulunacak savunma teknolojisi programlarının geliştirilmesine yönelmesi gerektiğini de vurguladı. Bu bağlamda Nikos Dendias, Yunan topraklarını kapsayan bir anti-drone kubbesi oluşturulması gerektiğini kaydetti. Dendias açıklamasında şu cümleleri sarf etti. İHA'lar ve anti-drone sistemleri alanındaki teknolojik gelişmeler dünyanın savaş yürütme şeklini değiştirdi. Yakın zamanda Ermenistan'a yaptığım ziyaret sırasında modern savaş alanında kullanımları hakkında ayrıntılı bilgi aldım. Ermenistan'ın Bayraktar İHA'ları da dahil olmak üzere İHA'ları büyük ölçekte kullanan bir ordu tarafından saldırıya uğramış bir ülke olduğunu hatırlatmak isterim. Aynı nedenle Ermenistan'la ikili savunma işbirliği anlaşmaları çerçevesinde ve Karabağ çatışmasından çıkarılan dersleri dikkate alarak temaslarda bulunacağız, dedi. Dendias, Yunanistan'ın bu teknolojilerin öneminin farkında olduğunu ve yeni ekosistem içerisinde bu alandaki kabiliyetlerini güçlendirmek için aktif olarak çalıştığını belirterek, komşu ülkelerle bu boşluğun üstesinden gelmek ve Yunan topraklarını kapsayan insansız hava araçlarına karşı bir kubbe oluşturmak için hızla çalışacağız, dedi. Dendias, birkaç gün önce Fransız meslektaşı Lecornu ile birlikte Erivan'ı ziyaret etti. Siyaset bilimci Netik Miri, son günlerde Ermenistan üzerinden şekillenen işbirliklerini Telgraf nokta com'a değerlendirdi. Siyaset bilimciye göre Yunanistan ve Ermenistan arasındaki askeri işbirliğinin genişletilmesi, Fransa ve Hindistan'ın bu ülkenin silahlandırılması konusundaki ortak amacı, Batı'nın Güney Kafkasya'daki nüfuzunu artırmak ve Rusya'yı Güney Kafkasya'dan tamamen çıkarmaktır. Bu bağlamda bu projeyi Güney Kafkasya'nın zayıf halkası olan Ermenistan üzerinden hayata geçirmek istiyorlar diyen Miri, bu konuda temel gerekçe olarak Azerbaycan saldırgan olarak gösteriliyor ve buna göre Ermenistan'ı korumaya yönelik savunma ve güvenlik tedbirleri alınıyor. Bir yandan Fransa Ermenistan'la bir anlaşma imzalıyor. Buna paralel olarak Ermenistan'a birçok stratejik silah sağlanacak ve gelecekte Fransa'nın önde gelen savunma sanayi kompleksine ait işletmeler Ermenistan'la ortak modern silahlar üretecek. Öte yandan Hindistan'ı da sürece dahil ederek lojistik sorununu kolaylıkla çözmek istiyorlar.
Hindistan'la Fransa arasında buna ilişkin bir anlaşma imzalandı. Hindistan'la kendi topraklarında askeri sanayi kuruluşlarının kurulması konusunda anlaşmaya varıldı. Burada Fransa'nın talebi üzerine özel bir düzenlemeye yer verilmiştir. Bu Hindistan'da ortak üretilen silahların dost ülkelere verilebileceğini gösteriyor. Bu hüküm kapsamında Ermenistan ele alınmaktadır. Ayrıca Hindistan'dan Ermenistan'a ulaşım çok kolay bir şekilde mümkün olacak. Çünkü İran da bu planın içinde tüm sevkiyatlar İran üzerinden gerçekleştirilecek. Silahlar Hindistan'dan İran limanlarına, oradan da Ermenistan'a taşınacak. Siyaset bilimci Batı dünyasında özellikle A B D, Avrupa Birliği ve İngiltere'nin Ermenistan'ın İran ve Rusya ile ilişkilerini kesmek istediklerini söyledi. Bu proje Fransa'nın öncülüğünde yürütüldü ve Batı tarafından da bir anlamda kabul edildi. Dolayısıyla perde arkasında Fransa, Ermenistan ve İran arasında bir anlaşma var. İran da bu planın bir parçası. Fransa Savunma Bakanlığı ve Yunanistan Bakanı'nın Ermenistan ziyaretinin hemen ardından Savunma Bakanı Papikyan İran'ı ziyaret etti. Ziyaretin amacı Fransa ve Yunanistan'la yapılan askeri ve güvenlik anlaşmalarının detaylarının aktarılması ve plan kapsamında İran'ın sorumlu olduğu konuların görüşülmesiydi. Çünkü mevcut durumda Ermenistan'a acil olarak nakledilebilecek bazı stratejik silahlar var. Kamikaze dronlarının yanı sıra balistik füzeler de var. Bugün o füzelerin Fransa ve Yunanistan'dan Ermenistan'a acilen ulaştırılması mümkün olmadığından İran üzerinden yapacaklar. Dolayısıyla Azerbaycan ve Türkiye'nin bu konuda hassas olması gerekiyor. Erivan'ın Moskova'nın yörüngesinden hızla uzaklaştığı dikkate alındığında İran, imajındaki boşluğu doldurmak isteyecektir. Tünelin bu ucunda Batı dünyası Fransa üzerinden İran'a ışık tutarak dolaylı olarak Tahran'ı da sürece dahil etmek istiyor. Gelecekte İran-Rusya çatışması bağlamında bu durum iki ülke arasındaki ilişki sistemini tamamen yok edebilir. Aynı zamanda ortada Rusya, Çin ve İran üçlüsü var. Gelecekte böyle bir çarpışmayı sağlayarak bu üçlüyü tamamen bozmayı amaçlamaktadır. Projenin konusu budur. Bütün bunlar yeni oyun, taktik hamleler Paşinyan'ın Fransa ziyareti çerçevesinde kararlaştırıldı. Zaten düğmeye basıldığını görüyoruz, dedi. Terör devleti İsrail'e Gazze'de Kurtuluş Savaşı veren Hamas arasında sürdürülen ateşkes müzakerelerine ilişkin konuşan Hamas yetkilisi Gazi Hamed, işgal rejiminin kabul edilmesi imkansız şartlar ileri sürdüğünü belirtti. Hamas siyasi birim üyesi Gazi Hamed, İsrail'in müzakerelerde ciddi olmadığını ve kabul edilmesi imkansız şartlar ileri sürdüğünü söyledi. Gazze şeridindeki açlığın her geçen gün daha da kötüleşmesi sebebiyle işgal rejimine uluslararası düzeyde baskı olduğuna işaret eden Hamed, Filistin direnişinin çeşitli çevrelerle birlikte Gazze'nin kuzeyinde insani yardım dağıtımını organize etmeye çalıştığını ifade etti. Hamed, Hamas'ın savaşı durduracak, işgal güçlerinin çekilmesini sağlayacak, yeniden imar faaliyetlerini başlatacak ve evlerini terk etmek zorunda kalanların evlerine dönmelerine imkan verecek şerefli bir ateşkes anlaşması yapmak istediğini bildirdi. Kara ve deniz yoluyla Gazze şeridine daha fazla insani yardım girmesine izin vermesi için işgal rejimine baskı yapıldığını belirten Hamed, işgal hükümetinin Gazze şeridinde savaşın devam etmesini istediğini ve işgal rejimi liderlerinin İsrailli esirlerin hayatlarını ve ailelerinin çektiği acıları önemsemediğini kaydetti. Hamed, kalıcı ve kapsamlı bir ateşkes olmalı. İşgal güçleri aşamalı da olsa Gazze şeridinden çekilmeli dedi. Filistin halkının efsanevi direnişinin Hamas'ın elindeki en güçlü kart olduğuna işaret eden Hamed, İsrail'in kendisine stratejik tehdit teşkil eden Gazze şeridi için farklı bir emrivaki dayatmaya çalıştığını ancak başarılı olamayacağını dile getirdi. Öte yandan İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarının başlamasından bu yana İsrail'i kınayan liderlerin başında gelen İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'den yeni bir Filistin devleti açıklaması geldi. Şili'nin başkenti Santiago'da bulunan La Moneda Başkanlık Sarayı'nda basın toplantısı düzenleyen Sanchez, iki bin yirmi yedide görev sürem sona ermeden önce Kongreyi Filistin devletini tanımaya zorlayacağız. Bunu ahlaki bir inançla haklı bir dava olduğu için ve aynı zamanda iki devletin de barış içinde bir arada yaşayabilmesinin tek yolu olduğu için yapacağız, dedi. Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Dimdex Uluslararası Denizcilik Savunma Fuarı sırasında Mateksan Savunma, ULAQ SİDA'nın Türk Deniz Kuvvetleri envanterine girecek versiyonunu ilk kez sergiledi. Ölçekli maket üzerinde sergilenen SİDA'nın deniz üzerindeki seyiri icra ettiği gerçek görüntüler de paylaşıldı. Mateksan Savunma'nın mühendislik gücünün katkılarıyla geliştirilen ULAQ SİDA'nın envantere girecek versiyonunda Roketsan üretimi Lumtas ve veya Cirit füzeleri, Aselsan üretimi elektrooptik sistem ve Best'in on iki nokta yedi milimetre silah kulesi bulunacak. ULAQ suüstü harbi olarak isimlendirilen bu konfigürasyona istenildiği takdirde farklı silah sistemlerinin entegrasyonu da gerçekleştirilebilecek. Yakın gelecekte Türk Deniz Kuvvetleri envanterine girecek SİDA, çeşitli test faaliyetlerine de tabi tutulacak. Silahlı insansız hava araçlarında elde ettiği başarının bir benzerini deniz alanında sergilemeyi hedefleyen Türk savunma sanayi sektörü, birden fazla SİDA platformunu geliştirmiş durumda. ULAQ'a ilaveten Marlin, Mir ve Sancar gibi çeşitli SİDA platformlarının da test faaliyetleri devam ediyor. Marlin, Türk Deniz Kuvvetleri envanterine giren ilk SİDA oldu.
Motor başlatma komutunu verebiliriz.
üç, iki, bir. Verdim.
TUSAŞ Motor Sanayi tarafından tasarlanan Türkiye'nin ilk askeri turbofan motoru T F altı bin ilk kez çalıştırıldı. Geliştirme faaliyetleri devam eden motor, Bayraktar Kızılelma ile Anka üç insansız savaş uçaklarına güç verecek. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, proje gelişmesiyle ilgili olarak şu açıklamada bulundu. Milli gücümüz göğsümüzü kabartıyor, yüreklere huzur veriyor. Vatan evlatlarımızın enerjisiyle güç verdiğimiz Türkiye'nin ilk milli turbofan motoru T F altı bin Milli Motor Test Sistemi'nde ilk kez çalıştırıldı. Test sürecinin sonunda Kızıl Elma ve Anka üç gücünü T F altı binden alacak. Başta mühendislerimiz ve teknik ekiplerimiz olmak üzere projede emeği geçen herkesi yürekten tebrik ederim. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. T F altı bin, T F on bin motor projeleriyle Türkiye aynı zamanda ilgili aksesuar alt sistemleri, fan modülü, değişken sabit kanatlı kompresör, akış karıştırıcı egzoz, art yakıcı tasarım, geliştirme ve imalat aşamalarını da gerçekleştirerek kritik teknoloji, yerli yan sanayi firmaları ve tecrübeli insan gücü kazanımını da sağlayacak. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.